Merhaba arkadaşlar. Eylül ayının ortalarında Pet Simulator X'e gelmesi planlanan bir güncelleme var. Hatta şu anda hazırlığı yapılan bu büyük güncelleme aslında oyun yapımcısı Preston'ın bizlere daha önceden sözünü verdiği büyük yıl dönümü güncellemesinin ikinci partı olacak. Sizlerin de rahatlıkla girebileceği ve oynayabileceği bir sunucu buldum bugün. Zaten neredeyse her videoda olduğu gibi şu anda girmiş olduğum sunucunun linki de açıklama kısmında yer alacak. Bu sayede sizler de aynen benim gibi gelecek olan bu büyük güncellemeyi öncesinde oynayabileceksiniz. Ücretsiz bir şekilde Robux kazanmak için açıklama kısmına koymuş olduğum referans linkimden Gemsloot sitesine giriş yapmamız gerekiyor. Bu site üzerinden sınırsız bir şekilde farklı farklı görevler tamamlayarak kolayca gerçek Robux'lar kazanabiliyoruz. Görevlerin bir kısmı sadece anketlerden oluşuyor. Mesela buradaki anketi tamamladığımız zaman hesabımıza 35 Robux gelecek. Burada farklı cihazlarla yapabileceğimiz başka görevler de bulunuyor. Bunların bir kısmı sadece bilgisayarda, diğer bir kısmı sadece mobil cihazlarda yapılabiliyor. Mobil cihazlarda ikiye ayrılmış durumda, hem iOS hem de Android'lere farklı olarak görevler bulunuyor sistemde. Yukarıdaki bölümler arasında geçiş yaparak dilediğimiz her bir görevi yapabiliyoruz. Hemen yine profil sayfamızda bir çark bulunuyor. Günde bir kere ücretsiz olarak bu çarkı çevirebiliyoruz ve buradan bonus Robux oranları yakalayabiliyoruz. Başarılar kısmından mesela ben bugüne kadar toplamda 90 kişi bu siteye davet etmişim ve böylece Gold Cup başarımını almışım. Hemen şunu talep ediyorum. Talep ettikten sonra hesabıma direkt olarak bir Robux geldi. Sitede ayrıca bir loto kısmı var ve her gün yapılan çekilişlerle 10 binlerce Robux dağıtılıyor. Mesela şu an üstte şu an sitede aktif olan ve Robux kazanan arkadaşları görebilirsiniz. Kazandığımız Robux'ları çekmek çok kolay ama bunun için bazı günler belirlenmiş. Üstelik %30'luk transfer komisyonunu Gemsloot kendisi ödüyor. Gemsloot'la alakalı aklınıza gelecek her soruyu sizlere açıklama kısmında verdiğim Discord sunucusunda sorabilirsiniz. Sunucuya bence mutlaka girin. Türk oyuncular için açılmış bir oda var burada ve aynı zamanda burada rahatlıkla Türk yetkililere ulaşabiliyoruz. Bu sayede Gemsloot'ta Türk yöneticilere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz ve her türlü konuda yardımcı oluyorlar. Şimdi sizlerle bir promo kodu paylaşacağım. Sol taraftaki kodu girin bölümüne küçük harflerle eğer benrisk yazarsanız burada boşluk bırakmayın. Hesabınıza 15 Robux gelecek. Sayfayı bir kere yeniledikten sonra Robux'lar hesabınıza aktarılacak. Şimdiden hepinize bol kazançlar. Oyuna başlamadan önce hemen şöyle bir patch notlarına da göz atalım beraber. Rainbow'daki bloklar varmış oyunda. Lucky Event, Giant Pet ki bunlar Huge Pet'lerden çok daha büyük olacaktır büyük ihtimalle. Removed Secret Area diyor. Yani demek ki gizli bir bölge varmış. Bu kaldırılmış veya kaldırılan bir gizli bölge varmış oyunda. Onu açacağız. Bakalım, göreceğiz hep beraber. Ve bazı şeyler de fixlendi diye yazıyor. Burada göreceğimiz her şey illaki Pet Simulator X'in güncellemesine gelecek diye tabii ki bir şart yok. Ama bu sunucuyu yapan kişiler aslında Pet Simulator X'ten geçtiğimiz dönemde ayrılan ekip tarafından yapılıyor. Önümüzdeki haftada sizlerle böyle bomba gibi bir video paylaşacağım. Pet Simulator X ile alakalı gerçekten bilinmeyen şeyleri gün yüzüne çıkaracağım. Geçtiğimiz aylarda çok böyle uzun zaman boyunca oyun güncelleme almamıştı. Herkes isyan ediyordu işte güncellemelerde güncelleme yok. Şimdi bir kontrol ettim. Oyun yaklaşık 3 ay boyunca güncelleme almamış arkadaşlar. Çünkü bu sırada oyun ekibinden, yani oyun geliştiricilerinden ayrılan iki kişi olmuş. Bu kişilerin ayrılma sebebini az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Preston'ın peluş oyuncak satışlarından rahatsız oldukları için aslında Pet Simulator X projesini yarıda bırakıp ayrılıyorlar. Aradan 3 ay, 3,5 ay geçiyor. Büyük bir güncelleme diye bize Hardcore dünyası sunulmuştu devamında. Bu hardcore güncellemesinin ne kadar büyük bir hayal kırıklığı olduğunu herhalde size anlatmama gerek yoktur yani. Oyunda yaptığımız her şeyi tekrar baştan yapmamız gerekiyordu. Bu olay tabii ki birçok oyuncuyu oyundan soğutmuş durumda. Neyse, detaylı bir video gelecek. Hatta ben şimdi o ekipten ayrılan oyun geliştiricileriyle irtibat halindeyim. Yani şimdiden haberiniz olsun, çok güzel böyle kapsamlı bir video Pet Simulator X ile alakalı. Oyun 860 bin oynanırken Nasıl oluyordu bir anda 20 bin lira 10 bin lira kadar düştü? Oyun ekibi tarafından ne tarz sorunlar yaşandı ve bu tarz Pet Simulator X benzeri sunucular nasıl oldu da patlak verdi? Böyle kapsamlı bir video önümüzdeki süreçte dediğim gibi sizler için hazırlıyor olacağım. Neyse şimdi o zaman hemen şöyle bir bulunduğum sunucudaki hoverboardlara bir göz atmak istiyorum. Şurada mesela bir cat hoverboard'u varmış. Bakalım etrafta yenilikler ne var? Lucky Blocks'lar zaten direkt olarak böyle dikkatimizi çekiyor. Burada mesela bir tane kilitli Lucky Blocks yumurtası bulunuyor. Ve bunu açmak için de oyundaki bütün dünyaların hepsini açmamız gerekiyormuş. Ayrıca oyunda birbirinden değişik exclusive petler var. Mesela burada bir huge monkey var. Huge dog var ama bu bayağı bir huge dog bu arada. <laughs> Hani böyle değişik kulakları falan enteresan bir pet olmuş. Şöyle o zaman tek tek bütün bölgeleri açmamız gerekiyor. Ama bu da bayağı bir kolay olacaktır. Aa burada baksana Pascal yumurtaları da var oyunda. Bölgeler arasında geçiş yaparken şöyle Lucky Blocks'lara da bir saldırı yapalım. Aa bir dakika, bunu kırdığımız zaman açılıyormuş. Crown Cat 523B gücünde. Burada bir tane Crown Pegasus var. Daha önce kırdığım bir bloktan düşmüş olmalı bu da. Güzel yapmışlar bu arada tasarımını, ben bayağı beğendim. Peş peşe açılıyor. Aynen Pascal yumurtası gibi olmuş bu arada bu Lucky Blocks'lar. Legendary Water Wolf mü? Water Wolf'a bakalım, 5.12T gücünde. Chestbreaker 3 geldi bu arada, <laughs> bayağı güzel oldu. Şöyle ben bir tipine bakmak istiyorum. Evet yani bildiğin Aqua Wolf gibi duruyor burada. Bu arada tabii şöyle bir günlük ücretsiz ödülleri de almaya hemen başlıyorum. Bunlar yumurta olarak gelecek. Blobinstein geldi. Exclusive, gayet güzel duruyor. İkincisini açalım. Cat Hoverboard'u değiştirip şuradan Blink Hoverboard'u alıyorum. 3 yıldız bu da. Evet, tek tek bütün bölgeleri açmak bayağı basit. Bu arada bu bölgelerde sanırım Lucky Blocks bulunmuyor derken evet, Golden Lucky Blocks geldi. Bir de bunların Rainbow hali varmış ama herhalde onlar sonraki bölgelerde yer alıyor. Bir tane de Redeem kodu varmış, onu bir kullanalım ya. Free diye şöyle kısa bir kod. Bakalım ne geldi ki bunlardan. Aa bak, Huge Pet ordusu geldi. Hem de çok güzel bir Huge Pet ordusu geldi. Huge Tie-Dye diye bir pet var burada. Hangisi ki acaba? Demin gördüğümüz pet bu arada arkada yer alıyor. Huge Pegasus'un yanında. Fantezi dünyası ez ama bu arada fantezi dünyasını açmama gerek yoktu aslında. Tamam, şimdi Glacier'e geri döndüm. Buradan hemen tek dünyasını açacağım. Aslında direkt boşluğa gitmek diye bir şey var mı ya? Ona bir bakalım ama sanırım Void açılmamış durumda şu anda. Aynen, Void kapalı, o yüzden tek tek açmam gerekiyor bütün bölgeleri. Rainbow Lucky Blocks'lar büyük ihtimalle Pixel dünyasında olacaktır. Yani şu hoverboard'ları sürmek bile gerçekten çok güzel. Bu arada titremeyi, ses efektini baya güzel bir şekilde bu oyunda da vermeyi başarmışlar. Ben işte bu tarz detaylara gerçekten bitiyorum ben ya. Baya güzel oluyor. Eğer Void'le yer çekimi yaptılarsa da harbiden süper. Yapmışlar. Yüksekten zıplayınca daha net anlaşılıyor. Bu arada hardcore moduna geçiş de var burada. Şöyle bir geçelim bakalım. Burası Pet Simulator 1 önüne geçiş teleportuymuş. Vay, baya değişik. Pet Simulator 1'de böyle bir şeyler var mıydı ya? Sanırım adını değiştirmişler. Yani pek çaktırmamak için durumları. Aa, Rainbow'daki blockslar var burada. Şöyle petleri bir yollasak güç üretecek mi acaba? Bu Rainbow'daki blocksların canları ne böyle? Neyse, burada o zaman petler saldırı dursun. Şuraya hemen bir tane daha ödül alıyorum. Gelsin bakalım ne geliyorsa artık. Sock Cat geldi. Bu da exclusive. Blokların bu arada gücü 0 gözüküyor. Onları hiç dahil etmedim o yüzden. Ya şu pastel Sock Bunny de 420 diyor. Bunlar kastırmasın boşuna şimdi oyunu. Yanında bir eleman daha var. O da yine free kodunu girip huge petleri dizmiş arkasına. 415 saniye sonra blok kırılmış olacak ve bakalım ne gelecek içinden. İkinci yıl dönümü update'inde gelecek olan bir huge pet düşebiliriz buradan. Bu arada blok kırılıyor. Yeni bir pet gelecek. Lucky Mod diye bir pet geldi. 16.2T. Oo, bayağı güçlüymüş. Bu Lucky blokları kırmak gerçekten bayağı bir zaman alıyor bu arada. O yüzden şöyle sizlerden kocaman bir like bombardımanı bekliyorum şimdiden.
Bir tane daha Lucky Mod Exclusive olarak geçiyor bu arada. Direkt olarak bu oyunda geçiş varmış. Bayağı iyi. Aslında sunucu değiştirmiyoruz yani. Buradan farklı modlara geçmemize rağmen aynı sunucuda kalmaya devam ediyoruz. Pixel dünyasına bir geçiş yapıyorum. Önce burayı açman gerekiyor diyor. Böyle olacağını gerçekten tahmin etmedim bu arada. O zaman hemen şu Axolotl Ocean'a gidip oradaki bölgeleri bir açalım. Bir de zaten şehir merkezinde kilitli bir Lucky Blocks yumurtası vardı. Onu da açmak istiyorum. Neyse, bu dünya bayağı küçük. Hemen şöyle 2-3 tane bölge açıp bitireceğiz burayı. Bu arada geri döndüm. Artık Pixel dünyasına bence geçiş yapabiliriz. Oh be, var ya mükemmel oldu. Son bölgeyi de açıyorum. Bu arada neredeyse bütün dünyaların hepsini hardcore modu gibi yapmışlar. Yani normal malzemeye gönderdiğim zaman bile petleri bayağı bir can çekişiyorlar. Canları çok fazla. Artık buradaki yumurtayı istediğimiz gibi açabiliriz. Evet, 70k şeker istiyormuş bunun için. Bu da Cadılar Bayramı'na gelen bir malzemeydi ki neyse, sınırsız var zaten. Şöyle bir o zaman 3 yapıştırıyorum buradan. Petlere de bir göz atalım. Yine o sanırım Water Wolf'ten var burada. Bu yeşilliği çıkarmadım. Bir de Huge'u var Water Wolf'ün. Otomatik yumurta açması da olması lazım burada. Şöyle bir ayarlayalım. Sanırım 3 açmanın ayarı da burada. Aynen. Şu Triple X 10 yaptım. O zaman şimdi artık açabiliriz. Mythical geldi burada. Rainbow Spiked Red Panda'ymış adı. Baya güzel duruyor bu arada. 105T gücünde Spiked Red Panda diye bir pet. Bir de royalty özelliği geldi abi. Rainbow Water Wolf de geliyor. Şuradan birazcık şans boostlarını kullanalım. Çünkü huge pet istiyorum. 3 tane mythic birden. Yani şans iksirleri bayağı bir etkili. Bu üçü de yine mythical çıktı. Gerçekten bayağı bir ilginç. O zaman huge'u şu an bayağı bir zorluyor olmam lazım. Rainbow Spiked Red Panda geldi. Rainbow Water Wolf bu arada 38.5T gücündeymiş. Onu da görmüş olduk. Şuradan da bir hediye hemen açalım. Sürekli soket atıyor sanırım bu da ya. Şeker bittiği için bu Lucky Blocks'u daha fazla açamıyorum şu anda. Bu arada Lightning Bat diye bir Legendary Pet geliyor. Şu Mythical Pet'lerin hepsini bir Golden'a geçireceğim. Şimdi Water Wolf'lere geldi sıra. Aynı Pet Simulator X gibi yapabiliyoruz ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Rainbow makinesini buldum sonunda. Unutmuşum ya. Şöyle %100 ihtimalle geçsin o zaman bunlar. Şunu bir 113'e geçirmem var mı? Yok. Neyse, bunlar 47'leri geçer o zaman. Tamam. Takım bayağı güçlü oldu bu arada. 105 TL'lik birkaç tane pet var. Burada 86.2 TL'lik de aynısından var. İlginç. Tüccar var mı diye baktım ama yokmuş. Bu arada 350 binlik bir yumurta var. Onu da hazır gelmişken açalım ya. Bakalım, belli olmaz. Bir şeyler çıkabilir buradan güzel. Huge Easter Bunny mi? Gerçekten mi? Yani şu Huge Easter Bunny'yi hakikaten almak için bayağı bir uğraşmıştım Paskalya'da. Sonunda geldi. İleride de burada tabii değişik bloklar vardı. Onlara bir bakalım mı ya? Hani farklı bir pet çıkabilir mi diye bir şunu bir test edeceğim. Kontrol edelim, öyle geçelim. Ice Cat geldi. Evet. Güzel. Yani tahmin etmiştik bunu zaten. Gücüne bakalım hemen. Ice Cat neredesin? 25.4'te. Gayet güzel. Şöyle bakalım, görebilecek miyiz? Evet. Uçuyormuş bu da bu arada. Pet Simulator X update'leriyle alakalı bu tarz daha fazla içerik istiyorsanız eğer lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumunuzu mutlaka bekliyor olacağım. Çünkü bu tarz oyunları araştırmak gerçekten bayağı bir zor. Ve bunu paylaşmadan önce size en azından sunucunun bir gün boyunca açık kalmasını bekliyorum arka planda. Açıklama kısmını bulmakta zorlanan arkadaşlarımız var. Aslında videonun hemen altında daha fazla bir yazı var. Ona tıkladığınız zaman açıklama kısmı geliyor. Ama işte onu göremeyen bazı arkadaşlarımız olabiliyor bazen. O yüzden şimdi sizlere Oyun adını da göstereceğim. Oyunun ismi Rainbow Block Pet Simulator Z olarak gözüküyor Roblox'ta. Pet Simulator Z yapımcılarıyla aslında bu ekibin hiçbir alakası yok. Ama hani oyun gözüksün, öne çıksın, araştırılınca bulunsun diye bu şekilde bir ekleme yapmışlar. Bu arada iki tane daha kod varmış. Biri Boost, diğeri de Huge Pet olarak geçiyor. Onları da hemen bir kullanalım bence. Huge Monkey ve Huge Axolotl petleri geliyor. Ama bu gelen iki pet de oyundaki en güçlü petin iki katı gücüne sahip olacak. Yani aslında özel huge petler bu. Adamlar da bunun için farklı bir özel kod yapmışlar. İsterseniz sadece gidip böyle hoverboardla takılabilirsiniz, gezebilirsiniz. Bu da çok hoşunuza gidiyor biliyorum. Arkadaşlarınızla beraber burada çeşitli saklambaç etkinlikleri falan yapabilirsiniz ve ödülünü de kendiniz belirlersiniz ayrıca tabii ki. Zaten huge pet kaynadığı için oyun. Dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Roblox'la alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca dediğim gibi sizlerden bu videoyu şöyle koskocaman bir like bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.